Çok uzaklarda gibisin. Sanki birbirini umursamayan sıradan biri. Yok, belki de ölmüş bir aşk gibi. Aramaz sormaz dolduk birbirimizi. Evin bir ucunda sen, öbür ucunda ben. Sanki birbirini tanımayan bir oda dayatan iki umutsuz, çaresiz hasta gibi. Biliyorum, paylaşmaz olduk. O hevesle yapılan özenli kahvaltıları. Artık tadı da kalmadı, kıymeti de. Özenle seçtiğim, gözlerimizin parıldadığı kelimeler. Tükendi sanıyorum, yok. Yok belki de. Ahiret çekmeye başladı herhalde. Seni, beni. Yaşlandık herhalde, bilmem. İsteklerimiz de değişti, huyumuz da. Sen bir tarafa çekiyorsun, ben öbür tarafa. Yok yok, saygı da kalmadı, ahlak da. Çünkü şuursuzca harcadık o güzelim yılları. Artık ne sen özlüyorsun ne de ben. Düşünüyoruz, kalmak mı lazım? Yoksa o basit ama zor kelime. Yapamayız ya, çocuklarımız. Ne oldu, dura kaldık, değil mi? Ne senin çalacak bir kapın, ne de benim sığınacak bir yerim. Ne olur, kabul buyur, seni çok ama çok seviyorum. 21 Nisan 2020.